Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenimle horror yani korku o, korku oyun oynayacağız Minecraft'ta.
Başlayalım.
Demand'ın hemen bas. Ana. Bekle bir. Ne kitap var?
Boş geç. Ananı satayım, bu ne?
Oku diyor, okuyalım mı?
Bu ne? Arkanı dön.
Yok lan, bu korkunç değil.
Yok. Bir şeyler.
Konumuna ışınlandık. Yere bak, yere bak, yere bak.
Dur. Ben bir şey göremiyorum ki senden zaten.
Radiation map diyordur be.
Bir yere de gidemiyorum. Ben bir gittim bir yere. Çekil sen kenara bir. Yukarı ananı satayım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dur vurmayalım.
Ben birazcık par parlaklık açacağım. Warning. Bekleyin.
Bekleyelim azıcık bakalım.
Bekleyin.
Götümüzde lava tutmasın da.
Earth with contain.
Aa bak.
Başladık.
Bak kenarlar şey buradan gidiyor. Bilerek vurdum hızlı git diye. Ana çok.
Bismillahirrahmanirrahim. Çok korkunç.
Ana!
Ananı
<laughs>
Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ana.
Hasan ben burada soluklanayım bir. Hasan şurada otur soluklan bir.
E sen bak burada ben bir çay kahve içerim. Kenara geç. Ba bana bak, bana bak.
Hasan bu tip ne?
Lan bura ne?
Hasan gel Hasan. Hasan gel Hasan.
Anam az yukarı.
Havalandırma. Yukarıdan bir şey atlarsa görürsün.
Arkamızdaki kapıları da kapatalım da. Arkamızdan gelmesin de. Ananı satayım, ben neden önden gidiyorsun ya?
<laughs> Hasan dur vurma.
Geç.
Anam kan.
Aa, bu benim kanım lan.
Kıralım.
Ana.
Şöylemesine koyalım.
Ana git bakayım sen.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah. Ana, ana tamam iyi. Bismillah.
Hasan vurma.
Yanına bak. Şans bile o. Kıralım bir şunu.
Kır.
O kalmamış.
Hasan doğaçlama dalıyorsun.
Aa düğme.
Ölürsün valla. Hasan bir de çok vurma.
Dondu dondu. Dondu.
Üç buçuk kalbim var.
Dondu. Dur bir dakika. Oğlum kapıyı neden üstüme kapattın? Ömer gitme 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 gitme. Gitme. Tamam bas.
Bekleyelim bir.
Bas bas tamam düzeldi. Ananı satayım.
Geçtim ben. Hasan bir
Ne diyoruz?
Biz burada kaldık. Dur bir öldürme.
Kapı mı var yoksa orada?
Saklanma yeri mi yoksa?
Aa.
Dur bir. Adam gelebilir, bekle.
Yoksa kanların olduğu yerden bulacaktık. Belki öyle olur.
Sen kır bakalım bir.
Nasıl kırayım?
Neyse arkadaşlar biz buradan çıkıp gelelim hemen. Evet arkadaşlar çıktık da.
Ana!
Burada adam yok muydu?
Ne adamı?
Burada adam vardı.
Yemin et.
Cidden burada adam vardı.
Kim gör? Sen şimdi mi gördün?
Hayır.
Yok yoktu lan.
Gelirken görmüştüm.
Yoktu yoktu.
Vardı.
Ama ben görmediydim. Bence orada bir anlam var bence.
Buradan var ya biz bir şey çıkın diyor da.
Bence orası var ya orası. Bence orası var ya.
Ee, pardon dünyanın dışına gittik. Var ya orada bir şeyler var da.
Ne yapacaktık biliyor musun? Ne edeceğiz biliyor musun?
Ne edeceğiz?
Ay, oraya gidip o şeyi alıp şey edeceğiz. Ee, kanın tam kanın başladığı yere koyacağız.
Çok karanlık ya.
Oğlum tamam gari burada korkacak yer yok.
Karanlık karanlık.
Gel gel. Oğlum nasıl çıkıyorsun anne cin gibi aman ha. Ananı satayım. Bir de kapanıp açınıyor korktu iyice. Burada
Buralarda kapı var mı ya?
yukarılara falan bak.
Dur bir şu kapıya bakalım. Kapı kırılmış.
Nasıl?
Bildiğin kapı kırılmış. Şu kitabı okuyalım bir. Story.
Bence buraya koyacaktık biz düğmeyi bak bir.
Dur bir gel sen gel sen.
Gitmeyelim yukarı, ne edeceğiz orada?
Şurada şey edeceğim. Bekleyin kitabı okuyacağım. Bir dakika. You are on the... İki dakika bekleyin. Hasan A F K'yım, bekle bir vurma.
Ben de yere bakıyorum şimdi hortlayıverir de.
Uzun bir üç gününüzden sonra eve doğru gidiyorsunuz. Ancak aniden bir deli kafanıza vurarak sizi bayıltıyor ve bir akıl hastanesine götürüyor. Götürülüyorsunuz. Söylentilere göre deli adam binadaki herkesi öldürmek için ruhunu satmış. Bismillahirrahmanirrahim.
Dur bekle. Olaydan üç gün sonra Potoi de bir yıl sonra geri döndü. Turun amacı Madhan kulelerinden kurtulmaktı. Esopen'i açabilir misiniz?
Bu ne?
İkinci sayfası.
Yok.
E
Bana baksana bir kenara.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hey.
Ya burada adam vardı ya. Nereye gitti bu?
Burada adam vardı. Ana! Oyunun dışına gittik biz. Şunu bir düzeltip gelelim.
Aynen. Evet arkadaşlar, sorunu çözdük, geldik. Bir baktık düğmeyi koyduk, kapıyı açtık. Şuraları araştırdık biz kamera arkasında. Bir baktık bura açıldı.
Ananı satayım. Bura ne?
Ananı avradı. Tövbe bismillahirrahmanirrahim.
Burada bir tane şey var.
Bu deli adamların cesedine vur bir.
Ana gitti. <laughs> Vurma dursun bari. Bura ne?
Vallahi konuş diyordu.
Ha?
Ha.
Help yazıyor. Gelin.
Ananı.
Arkadaşlar korkmayın.
<laughs> Korkmayın korkmayın. Ananı satayım.
Buraya buraya buraya. Ay, ışınlandı, ışınlandı, gel.
Hasan, Hasan gel Hasan.
Gel gel buraya gideceğiz.
Sen, Justice, Geris was, was
Bu ne?
Abi ne yaptı sana abi?
Lan bu benim eniştem.
Yemin et. <laughs> Neyse, saçmalamayı bırak da.
Oğlum burada kapı var.
Hasan vallahi ben korktum.
Hadi git ya vallahi. Seni mi bekleyeceğiz?
O sesten sonra tırstım bu arada.
Kesin izleyiciler de korkacak. Ne var?
Şey var.
Aldım.
Al düğmeyi koy.
Koydum. Koyuyor.
Dur. Bir şey mi yazıyor? Konumuna ışınlandık. Loading başlıyor diyor. Daha yeni başlıyor.
Arkadaşlar bu video uzun olabilir.
Bismillahirrahmanirrahim.
Irmağa gidiyoruz, ırmağa.
Arkadaşlar bekleyin bir.
Değil mi?
Evet arkadaşlar geldik. Hasan'ı yani kuzenimi oyundan atmıştı. Onu düzelttik. E biz aynı yere dönmedik.
Dönmedik. Enişte! Aha enişte!
<laughs> Halamın kocası hiç sevmezdim.
Dur,
Geber.
Buna nereye koçum?
Kullan diyor.
Kullanıp ne edeceğim?
Ana! Zırh veriyor.
Ben de öbürküne giden bari.
Aa, donunu aldım.
Bana da şey verdi.
Oha, bütün her şeyi alabiliyorsun. Soyuyorsun adamı be.
Dur gel bir gel. Eyvah.
Ne oldu?
Hasan, şu kapıya gireceğiz. Room iki yüz altı.
Ben vallahi adamı soydum.
iki yüz altıncı kapı. Bu iki yüz iki.
Dur bir dakika.
İki, iki yüz ikiye gireceğiz. Sana bir şey söyleyeceğim Hasan. Bu kapılardan bazıları yanlış. Bizi ham yapacaklar orada.
Ee, ana dur bir. Ben şuna bir gireyim. Aa, burada şey var. Düğme. Aldım ben düğme.
Tamam. Bu numara ne? iki yüz beş, iki yüz iki. Ne?
Nereye koyan?
Bura ne?
Oğlum zırh alsana sen.
Dur bir.
Zırh.
iki yüz iki, iki yüz on.
Zırh, zırh alsana. Ben soydum adamı.
Oğlum adama kullanılıyor zaten. Gel ilk başta şu kapıya gireceğiz Hasan.
Benim benim açım da neyse hadi. Oğlum bizim git ilk başta.
Yok konmuyor.
O zaman öbürküne gidelim. Orada var ya bir sürü sandık vardı. Gördün müydün sen?
Buraya mı koyacağız? Bayağı bir sandık var da.
Burada yok. Ee, şeyde bizim gittiğimiz yerde. Ben nedense acıkın ya acı. Oğlum. Benim amcaoğulları ölmüş.
Oğlum bu video çok olacak da. Bir video çok uzun olacak. Ama konmuyor.
Bak mı girdi ya? Bak mı oldu?
K-Durum iki yüz iki. iki yüz ikinci numaraya bu konacak.
iki yüz on benimki de.
Ne iki yüz iki?
Gir, bastın mı?
Konmuyor.
Ben de bir iki yüz ona giden. iki yüz beş. Amcaoğlu ne diyor?
E niye konulmuyor? Ne iki yüz beş? iki yüz beş hangisi? iki yüz altı. iki yüz beş.
iki yüz on ha. iki yüz on benim bu.
Ha iki yüz olmuş bu.
E, koyamıyor.
iki yüz beş ben de koyamıyorum.
Sen beni bir öldürsene.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oldu?
İçerisinde şey var adam.
La bu dayımdı benim. <laughs> Ne oldu?
Hasan!
Ne oldu?
Hasan!
E, sende de var. E ne olmuş ki? Oğlum senin bu ay, golların neden ay gibi oldu?
Seninki de öyle.
<laughs> Bir daha vursana bana bir.
Ana adam cıplak kaldı la. <laughs> Ben zırh aldım üstüme. Sen bana vursana bir ölelim de geri gelelim. Biz yanlış geldik bence. Bir an korkuttun beni ya. Adam geldi sandım. Her yere tıklıyorsun saat saat.
Ya vallahi ya.
Oğlum
Key to storage, storage.
ben şu adamın ayaklarını
Storage nereye ya? Storage.
ben şu adamın ayaklarını da aldım. Galın olduk. Bana bir daha vur gari. Gidemiyorum. Bir daha. Heh, geliyor. Ana tamam geldim dur. Işınlanıvere. Ölmesen.
Ölmüyorum da help yazıyor.
Tamam ben seni öldüren mi?
Biz bunu nasıl yapacağız ya? Öldür bakalım be. Işınla beni bakalım. Ee?
Ee, ben de düğme de gitti. Sana mı gel? Biz bir şunu
Arkadaşlar biz bunu bir çözüp gelelim hemen ya.
olmayacak.
Evet hemen başladık da.
Bu kapı
Bismillahirrahmanirrahim. Amcaoğlu ne oldu sana?
ne oldu?
Ha bunlara bakmıştık. Kullan diyor. Oo. Ha bende var mı zaten? Amcaoğlu be gebermişsin neyse.
Ana.
Ee, Hasan ben şu odaya gidiyorum be. Ananı
Ne oldu?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oldu lan bana?
Amcaoğlu ne oldu sana?
Oğlum ne oldu la? Ben bir şey olmadı.
Bak bir.
Ne?
Adamın kafayı ben söktüm. Ona korktum.
Oğlum adamı şey etmişsin amına koyayım sen. Ana.
Bismillahirrahmanirrahim. Don't look back.
Ne? Buraya girince mi? Oğlum bir şey oldu ya.
Ses var bir ya.
Sessizlik.
Ananı.
Ha.
Ben öldüm.
Gel dur.
Ben koşuyorum.
Işınlandı gel gel gel. Işınlandı ışınlandı gel gel.
Bismillah.
Oh, cesetler var. Oğlum bu sen misin bu?
Evet.
Oğlum dur böyle bak bir. Ananı sen bu değilsin.
Oğlum bu kim? Oğlum orada cesetler var. Oraya bir daha gidelim. Şuradan kenardan bir bak. Oğlum cesetler asılı. Anasını satayım. Çok ses, gergin ses geldi.
Ses full. Kapının kapı kapandı.
Hangi kapı?
Bu kapı ben bunu açtıydım.
E nasıl açacağız geri? Oğlum. Anam.
Allah'ım.
Eee kilitlendik biz. Keşke şey etmeseydik ya.
Hasan, Hasan.
Sen nasıl geçtin? Geçelim lan. Ha, içi zaten geçiyormuş bunu. Oğlum var, ben orada güreştim, sen aman avratını beni sattın gittin.
Oğlum neden?
O
Bismillahirrahmanirrahim. Konuma ışınlandık bir konuma. Ne oldu lan? Dünyanın içine ettik. Öyle bir şey oldu ki.
aşağı iniyoruz gel. Oğlum sen buradasın, ne gelme.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gitme gitme bir yere gitme.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bak bana.
Bismillahirrahmanirrahim. Hasan vurma.
Oğlum sen buradasın, bir gel. Bana bak bir.
Oğlum bu ben değilim.
Ömer. Ömer ışınlandın, sen nesin? Heh tamam. Oğlum sen adamın kıyafetlerini giydin yani. Çıkarsan tamam o. Bir an ben de senden korktum.
Bekle bekle bekle, ben şunları çıkartıyorum.
Oğlum. Ah düzeldi vallahi ya. Ben nasılyım? Ben nasılyım?
Ha şöyle kafa şey kalsın.
Ben nasılyım? Ben nasılyım bak.
Hasan vurup durma. İki buçuk can, bir buçuk canım var.
Benim de üç buçuk. <laughs> Üç buçuk. Ben nasılyım, normalim değil mi? Bir an senden, ben senden korktum aman.
Normalsin. Bismillahirrahmanirrahim.
Ana.
Dur bir ben şunları envanterime at atayım be.
Anam. Ömer. Oo.
Bekle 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 bekle.
Bak bakayım arkana. Ceset, ceset var bir tane. Bismillah. Adımımı atıyorum. Hepsine sırayla bak.
O kadar korkunç değil ya artık.
E, daha demin cesetlerin içinden kaçarken iyi oluyordu ya.
Oğlum. O korkuyla kaçılır.
Oğlum cesetlerin içinden geçtim ben.
Ben de geçtim.
O tam ortasında aman avradını.
Ben bilerek bakmadım. İzleyiciler de korkar diye bilerek bakmadım.
Yani baksaydın iyiydi. Anan adam varmış. Ben bir de o bakmadan düğme buldum ben.
Yemin et ben de buldum.
E, ben koyamıyorum.
Ya niye böyle oluyor?
O, senden korkuyorum ben ya. Biz ver bunu koyalım.
Hasan bir canım var.
Öldürme, ikimiz de gideriz bu sefer.
Biz bunu bir halledelim ya. Vallahi olmayacak.
Aynen ya. Evet arkadaşlar, bir şekilde koyduk bunu da. Neyse. Heh.
Hadi gidelim. Oğlum neye vuruyorsun? Aa.
Bismillahirrahmanirrahim. Hasan aniden basma. Önüne bir şey çıkıverse izleyiciler göremeyecek. Hasan.
Ana ben vurmadım. Ana, ananı satayım. Vay lan. Gel. Ananı. Aa. Ana.
Tek yedik ve video burada bitti.
Arkadaşlar bunun devamını istiyorsanız like atın, abone olun. Dur, neredesin sen?
Bildirimleri açın.
Devamına ulaşamadık. Bunun devamını gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun. Ne dedim? Gel. Yanıma gel.
Daha bir sürü yer vardı. Biz daha şey demedik ya.
Adam öldürdü.
Birbirimize vurmaktan canımızı yarım bıraktık. Vurdular bize. Bir tek yedik.
<laughs> Hadi görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.